Merhaba arkadaşlar. Bugün dünya tarihini değiştiren savaşları ve olayları kronolojik olarak ele alacağız. Bu yolculuk, insanlık tarihinin dönüm noktalarını ve bu olayların toplumlar üzerindeki etkilerini keşfetmemizi sağlayacak. İlk olarak yılında gerçekleşen Maraton Savaşı'na gidiyoruz. Bu savaş, Yunan şehir devletleri ile Pers İmparatorluğu arasında gerçekleşti ve Yunanlıların zaferi, Batı medeniyetinin gelişiminde önemli bir rol oynadı. Ardından Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi sırasında gerçekleşen Galyalılar Savaşı'na bakıyoruz. Julius Caesar'ın liderliğindeki Roma lejyonları, Galyalıları yenerek Roma'nın Avrupa'daki hakimiyetini pekiştirdi. bin altmış altı yılına geldiğimizde Hastings Savaşı'nı görüyoruz. Normanlar, İngiltere'yi fethederek İngiliz tarihinin seyrini değiştirdi ve feodal sistemin temellerini attı. birinci yüzyılda Cengiz Han'ın liderliğindeki Moğol İmparatorluğu'nun fetihleri, Asya ve Avrupa'da büyük değişimlere yol açtı. Moğollar geniş toprakları kontrol ederek ticaret yollarını ve kültürel etkileşimleri şekillendirdi. birinci ve on beşinci yüzyıllarda Yüzyıl Savaşları, İngiltere ve Fransa arasında uzun süren bir çatışma dönemi oldu. Bu savaşlar Avrupa'nın siyasi haritasını yeniden çizdi ve ulusal kimliklerin oluşumunda önemli bir rol oynadı. bin dört yüz elli üç yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun İstanbul'u fethetmesi, Orta Çağ'ın sonunu ve Yeni Çağ'ın başlangıcını simgeledi. Bu olay Avrupa ve Asya arasındaki güç dengelerini değiştirdi. birinci yüzyılda Amerikan Bağımsızlık Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri'nin doğuşunu ve modern demokrasinin temellerini attı. Bu savaş, dünya genelinde özgürlük ve bağımsızlık hareketlerine ilham verdi. bin yedi yüz seksen dokuz yılında başlayan Fransız Devrimi, monarşilerin yıkılmasına ve cumhuriyetlerin kurulmasına yol açtı. Devrim, eşitlik, özgürlük ve kardeşlik ideallerini yayarak dünya tarihini derinden etkiledi. Napolyon Savaşları Avrupa'nın siyasi haritasını yeniden şekillendirdi ve modern ulus devletlerin oluşumuna zemin hazırladı. Napolyon'un yenilgisi Avrupa'da uzun süreli bir barış dönemi başlattı. birinci yüzyılda Amerikan İç Savaşı, köleliğin sona erdirilmesi ve Amerika'nın yeniden birleşmesiyle sonuçlandı. Bu savaş, insan hakları ve özgürlük mücadelesinde önemli bir dönüm noktası oldu. birinci yüzyıla geldiğimizde Üçüncü Dünya Savaşı, dünya genelinde büyük yıkıma ve siyasi değişimlere yol açtı. Bu savaş, modern savaş teknolojilerinin ve stratejilerinin gelişimini hızlandırdı. İkinci Dünya Savaşı, tarihin en büyük ve en yıkıcı çatışması olarak dünya düzenini kökten değiştirdi. Bu savaş, Birleşmiş Milletler'in kurulmasına ve Soğuk Savaş'ın başlamasına neden oldu. Soğuk Savaş dönemi, A B D ve Sovyetler Birliği arasındaki ideolojik ve siyasi rekabetle şekillendi. Bu dönem, nükleer silahlanma yarışı ve uzay keşifleri gibi önemli gelişmelere sahne oldu.
bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Berlin Duvarı'nın yıkılması, Soğuk Savaş'ın sona erdiğini ve Doğu ile Batı arasındaki bölünmenin son bulduğunu simgeledi. Bu olay dünya genelinde demokrasi ve özgürlük hareketlerini güçlendirdi. Günümüzde dünya genelinde barış ve istikrarı sağlamak için çeşitli çabalar devam etmektedir. Tarihi savaşlar ve olaylar bugünün ve geleceğin şekillenmesinde önemli dersler sunmaktadır. Tarihi savaşlar ve olaylar sadece geçmişin bir parçası değil, aynı zamanda bugünün ve geleceğin şekillenmesinde de önemli bir rol oynamaktadır. Bu yolculuk tarihin ağırlığını hissetmenizi ve bugün hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğini anlamanızı amaçlamaktadır.